Hepinize merhaba, İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan.
Ben Hatice.
Bugün Barcelona'yı geziyoruz. Muhteşem bir gün bizi bekliyor. O zaman hızlıca yola çıkalım.
Evet. Şimdi otelimizden çıkış yapıyoruz.
Çok da vaktimiz yok çünkü.
Evet, hızlı olmamız lazım. İlk olarak Park Güell'e gideceğiz.
Güell'e gidiyoruz.
Şimdi yetişebilmek için taksiye bindik arkadaşlar. Ee, hızlı gidebilmek açısından. Çünkü e, normalde otobüse gidecektik. A iki e, kırmızı otobüsler oraya gidiyor normalde. Siz, e, sizin aklınızda olsun ama e, bizim şu an otobüs terminaline gitmemiz bayağı uzun olacaktı. Ve e, biletimizin yanması ihtimal söz konusuydu.
Hızlı bir çözüm bulduk şimdi.
Hızlı bir çözüm aradık ve taksiye bindik.
Evet.
Bakalım taksi ne kadar <laughs> tutacak, inşallah çok tutmaz.
Yani on beş euro falan tutar dedi. İşte bilet olduğu için şimdi Park Güell'i kaçırdığımız anda gidecek.
Evet.
Bir daha gidemeyeceğiz. O yüzden de şimdi böyle bir deneyeceğiz şansımızı. İnşallah varabiliriz.
Hızlı hızlı gidiyoruz şu an.
Taksimetre de vallahi disko topu gibi dönmeye <laughs> devam ediyor. dört euro, dört nokta beş euro. Öyle gidiyor. İnşallah bir an evvel varırız. Şimdi trafik oldukça, dur kalk yaptıkça daha da çok yanıyor tabii. Artık dedik e, hamama giren terler. Arkadaşlar saniyeler kala mı, dakikalar kala mı ne girdik artık.
<laughs> Aynen. Son on beş dakikamız kalmıştı. Girebildik. Ee, bu arada e, birçok vlog izlersiniz belki, birçok e, yazı okursunuz ama buraya kesinlikle metro ile gelmeyin.
Evet.
İlk kural bu. Ee, ikincisi ya otobüse binin ya da taksiye binin. Çünkü çok tepe bir yere çıkıyorsunuz. Asla yürünecek gibi değil. Hatta dönüşte bile bence yürünecek gibi değil. O yüzden e, otobüs en ekonomik herhalde e, otobüs olur.
Hatta daha mantıklı fikir vereyim ben. Bence mesela üç dört arkadaş bir araya gelsinler.
Heh, taksi daha mantıklı.
Taksi. En güzeli taksi.
En güzeli, en rahatı.
Çünkü otobüs bile sıkıntı yani, böyle döne döne böyle.
Evet evet. E, otobüs kırk dakikaya, yarım saate geliyormuş buraya dura dura çünkü.
Evet.
Biz mesela on, on, on beş dakika olmadı bile yani on dakika falan oldu.
on beş dakika falan gibi diyor. Evet. Şöyle bir taraftan geziye de başlayalım.
Hadi gezmeye başlayalım.
Evet vallahi heyecanlıyız. Buranın biletini önceden almıştık. Çok güzel bir yer.
Evet.
Fotoğraflardan da zaten biliyorsun.
Aa, bak şurayı görmüştüm ben fotoğraflarda hep.
Evet.
Hafif de yağmur atıştırıyor.
Bugün de şansımız evet yağmurlu. Ama fotoğraflarda özellikle yağmurla böyle hani gri havalar daha güzel çıkar derler.
Daha güzel çıkar. Evet, çok güneşli havalarda güzel fotoğraflar çıkmıyor.
Evet.
Ama e, güneşin indiği havalarda daha güzel çıkıyor. Bakalım şansım.
Romantik bir Barcelona sabahında ilk gezimize başlıyoruz o zaman Park Güell'de.
Evet. Olsun. İyi.
<laughs> Arkadaşlar parka ilk geldiğinizde sizi böyle bir kirişli, çok güzel bir ortam karşılıyor. Bakın şöyle muhteşem ya, evet.
Mimarisi harika. Yalnız tek sıkıntı kalabalık.
Evet, çok kalabalık maalesef.
Yani fotoğraf çekmek biraz zahmetli oluyor. Ama günün her saatinde böyleymiş yani.
Zaten biletsizmiş eskiden ama bakmışlar ki yani Barcelona müthiş bir turizm, e, turist çekiyor buradan, ondan sonra da biletli yapmışlar.
Yapacak bir şey yok.
Ben buranın biletsiz halini düşünemiyorum. Herhalde çok çok daha pahalı olur.
Evet, kesinlikle.
E, çok daha kalabalık olur. O zaman şöyle yukarı doğru çıkalım. Orada da biraz size Gaudi'den bahsedelim. Parkın üst bölümüne çıkmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Demin geçtiğimiz o iskeletimsi yapıdan yukarı çıktığımızda ise burada Gaudi'nin yapmış olduğu evleri görüyorsunuz. Park Güell aslında e, bizdeki böyle birazcık lüks siteler mantığıyla inşa edilmiş bir yer. Ancak tamamlanmamış. O zaman Ga-, e, Güell isimli bir kişi varmış ve e, Birinci Dünya Savaşı zamanında Gaudi'den bir istekte bulunmuş. Buranın böyle çok güzel bir yer olmasını istemiş. Ancak tabii ki tamamlanmamış. Sadece e, vakti zamanında Gaudi'nin de yaşamış olduğu ev burada tamamlanmış. Burada şunu hissediyorsunuz. E, adeta bir mezarlık gibi. Yani böyle bir ölüm duygusu, işte bir e, kilise, işte gotik mimariyi çok rahat hissedebiliyorsunuz. E, bugün ise çok güzel bir yürüyüş alanı var burada. E, siz de geldiğinizde bence muhakkak Barcelona rotanıza burayı eklemelisiniz. Arkadaşlar siz siz olun, şemsiyenizi almayı unutmayın çünkü biz unuttuk. Şu an Gaudi'nin yaptığı böyle bir <laughs> küçük bir yerdeyiz, sığındık mağara gibi. Dur, ne kadar kötü gözüküyoruz, bir saniye. Heh. Şu an herhalde iyi gözüküyoruzdur. Yağmur çok fazla var. Ee, şu an Nisan ayındayız. Ona rağmen Barcelona soğuk değil mi?
Ya ben e, hava durumuna da bakmıştım açıkçası. Yağmurlu gözükmüyordu ama <laughs> yani şaşırttı bizi. Ters köşe oldu.
Evet, böyle bir yağmurla başladık. Arkadaşlar yağmur biter dedik ama bitmediği gibi hızını da arttırdı. Biz de ne yapalım? Burada kaçak yayın izliyoruz. Şurada bir abi çok güzel İngilizce konuşuyor ama İspanyol aksanıyla İngilizce konuşuyor. Ve parkı anlatıyor bize. İşte buranın e, bağlantı mıymış, koneksiyon, öyle bir şey söyledi. Hatice Hanım hiç beğenmedi parkı.
<laughs> Yani ben daha önce e, Marrakeş'teki parkı gördüğüm için orası bana çok düzenli gelmişti.
<laughs>
Burada yani abartıldığı kadar bence bir şey yok. <laughs> Yani e, evet aşağıda evler var falan.
Ama daha aşağı kısmına inmedik.
Onlar o yapılar fena değil, güzel ama ya şöyle parkın içerisinde şöyle bir durum var. Yönlendirme de çok eksik.
Evet.
Mesela nereden nereye gezeceğini yönlendirmemişler. Yani şimdi karşılaştırma yapınca burası o konuda bayağı eksik buldum ben yani.
Bir de bakımsız olan yerleri de çok.
Evet, bakımsız bence.
Hatta fareler de geziyor.
Evet.
O çok kötü.
Yani ben e, bakımsız buldum yani burayı biraz daha.
Yani on sekiz euromuz çöp mü oldu?
Yok, çöp olmadı tabii ki. Yani çöp oldu demeyelim ama çok da beğendiğimi söyleyemem.
Atık oldu.
Yani ben beğenmedim şahsen. Belki beğenen arkadaşlar da vardır.
Evet. İnşallah şu aşağı gidince biraz fikrin değişir.
Çok da yermek istemiyorum. Yani oralar fena değil yine ama bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorsun.
Bak yalnız üstümüzdeki mozaikler nasıl?
Mozaikler çok güzel.
Mozaikler harika.
Üstteki mozaikler de güzeldi, o e, çevreleyen bankları.
Evet, yağmurdan çekemedik tabii.
Ama çok yağmur var yani, çekemedim.
Bir de demin şöyle bir olay yaşandı. Bizim sığındığımız yere bir abla geldi böyle şemsiyesiyle, burada duramazsınız dedi. Buraya gel yönlendirdi bizi. Herkes de <laughs> tam aynen kamp oldu ya.
Burası da yani çok fena.
Baksanıza o kadar çok insan var ki. Yağmur biter mi bugün?
Ay inşallah biter ya.
Öyle vallahi hiç çok üzüldük.
Hiç de sevmem var ya böyle yağmurlu soğuk havayı.
<laughs>
Tam da bizi bulur.
Maalesef işte şansımıza. Şuradan bir gösterebildiğim kadar size göstereyim arkadaşlar. Bakın şu büyük sütunların ardında e, yine Gaudi'nin yaptığı evlerden en meşhur ev de orada galiba, değil mi? Şu üstünde haç olan. Bir de şey var Hatice, oraya gidebilecek miyiz bilmiyorum ama kertenkele kafası olan bir yer var ya. Park Güell'in simgesi bir yer. Onu yani bilenler vardır mutlaka. Bakayım şuradan gözüküyor mu? Yani sanki şu an göremedim arkadaşlar. Şurada bir ev var gördüğünüz gibi. Şurada bir başka yapı var. Çok güzel yapılar. Şunun hemen arkasında La Sagrada Familia var. Daha da arkasında Akdeniz var. En yukarı çıktığınızda hepsini görebiliyorsunuz. Buranın bu arada farklı kapıları var. Biz Carmen isimli kapıdan girdik. Arkadaşlar geldiğimiz yer burası. Size videonun başından beri söylediğim kertenkele kardeşimiz de tam burada. Gördüğünüz gibi pek çok küçük çiniyle yapılmış.
Hayır, şunu mu diyordu?
Sen gerçek kertenkele falan bekliyorsun.
Ama <laughs> hayır hayır tabii ki de.
Evet.
Ee, ama ya çok muntazam yapılmamış mı? Çinilerden oluşmuş yani.
Evet evet çok güzel küçük küçük parçalarla böyle bir yer.
Ee, çok güzel.
Arkadaşlar evlerden bir tanesi aynı zamanda bir mağaza, yani müzenin mağazası gibi. Buradan da çok güzel fotoğraflar yakalayabilirsiniz.
Camları biraz silseydilermiş iyiymiş yani camlar.
Evet. Burada da böyle işte ürünler alabiliyorsunuz, hediyelik eşyalar.
Hediyelik eşya.
Fiyatları da üstünde zaten yazıyor. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. iki üç katlı bir yer. Bakın şuraya balkonu da var ama balkona çıkmak yasakmış. Böyle. Bakın burası tam fotoğraf stüdyosu gibi. Gerçekten şur- şurası çok güzel gözüküyor yani.
Aynen. Şu alan üst katı çok güzel fotoğraf çekiliyor buralarda.
Çok beğendim.
Aynı şekilde e, sırtınızı bu tarafa doğru verdiğinizde de güzel fotoğraflar çıkıyor. Yani biraz olay bu tarafta dönüyor <laughs> sanki.
Evet.
Yani tepelerde çok da bir şey yok. Orman yani sadece.
Doğru. Böyle de güzel evler var. Şimdi çıkacağız. Ne yapacağız?
Şimdi ne yapıyoruz? Ee, ben çok acıktım.
Acıktım ben ya. Bir şeyler yiyelim.
Evet.
Evet.
E, sabah açıkçası bir şey yemedik. Sadece çantamızda bir iki bir şey vardı. Onları yedik. Ama herhangi bir kahvaltı yapmadık. Ben de çok acıktım. Şey acaba?
Şimdi Park Güell'in altında çok güzel bir yer gördük. Bizi birazcık pastanenin kokuları cezbetti, değil mi? Vejetaryen alalım diyorum ben.
Vejetaryen sandviç mi alsak?
Vejetaryen alabiliriz. Yani diğerleri tehlikeli. Kruvasan falan gördüm. Şurada böyle benyeler falan var. Onlar da hoş duruyor. Bunlardan bir tane alabiliriz. Yani öyle bakabiliriz.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz demin gittiğimiz yeri değiştirdik ve La Sagrada Familia'ya tam böyle yüz metre çok güzel bir kafe bulduk, değil mi? Biraz şans eseri.
Evet, güzel bir yer bulduk. Evet. Kafe üç yüz altmış beş arkadaşlar.
Hı hı.
Sandviçleri çok güzeldi. Ee, zaten böyle gördük hemen. Ee, seçebiliyorsunuz. Çeşitli sandviçleri var. Ee, sorup istediğinize göre.
Şey de söylüyorlar. İçinde e, haram bir ürün varsa onu da söylüyorlar. Öyle de bir güzelliği var. Biz ne aldık?
Evet.
Biz tavuklu e, molet vejetal polesti diye bir şey aldık. Bu seninkisi oluyor.
Şöyle bir baget ekmeğin içerisinde e, tavuk nugget var, marul var, domates var, peynir var bir de arkadaşlar.
Evet, benimki de hapata vejetal polast.
Furkan'ınki de
Yine aynı gibi.
evet, bu da böyle. E, ekmeği farklı sadece.
Farklı. Ekmeği farklı, doğru.
Ekmeği de çok lezzetli gözüküyor ve sıcak ısıtıyorlar.
O tombik orada ısıttılar, evet.
E, yine aynı içindekiler peynir var, nugget'ı var, domatesi, marulu var.
Benimki dört otuz beşti. Hatice'ninki de beş euroydu. İki tane çay aldık. Toplamda on bir kırk hesap ödedik arkadaşlar. Yani, e, böyle bir yer için bence normal.
Bence de güzel.
Gayet de doyurucu. Şimdi o zaman bize afiyet olsun.
Hadi yiyelim.
Bir tadım yapalım. Bakalım nasıl. Sıcak ekmek çok güzel ya. Hava da çok soğuk bugün Barcelona'da. Senden ilk yorumunu alalım.
Hmm. Lezzetli.
Hmm.
Burada birkaç yerin sandviçini önermişlerdi. Burayı da not edin arkadaşlar, güzelmiş.
Evet, tam Hatice'nin arkasında şöyle şarj yeri de yapmışlar. Bakın. Ve bu arada burada Wi-Fi de var. <laughs> O bizim için çok büyük bir kurtarıcı.
Hı. Ücretsiz.
Evet, biz böyle bar taburesi gibi bir yerde oturduk ama şöyle yerleri de var arkadaşlar.
Aynen, böyle cam kenarı olan yerleri de güzel. Sokak manzarasını izleyebilirsiniz. Gayet güzel. Çünkü bütün sokaklar çok güzel olduğu için manzarayı izleyip de yiyeceğinizi ya da içeceğinizi içebilirsiniz.
Temiz de bir yer bu arada. Nihayet Gaudi'nin baş eseri, ustalık eseri La Sagrada Familia'ya geldik arkadaşlar. La Sagrada Familia'nın hikayesi aslında birazcık ilginç, birazcık acı, hayat gibi bir hikaye. E, Gaudi burayı e, otuzlu yaşlarında başlıyor ama kırklı yaşlarında henüz daha çalışmasının ortasındayken maalesef öldüğü için tamamlayamıyor arkadaşlar. Ölümü de zaten burada gerçekleşiyor.
Kendisi e, inşaatı incelerken bir metro kazası yaşıyor, bir trafik kazası yaşıyor. Ancak yaşadığı trafik kazasında üstünde kimlik de taşımadığı için Gaudi'nin Gaudi olduğunu bilmiyorlar ve onu kimsesizler hastanesine götürüyorlar. E, çok da ilgilenilmediği için hayatını kaybediyor. Eğer yaşasaydı ne olacaktı, nasıl bir şey yapacaktı bilmiyoruz. İspanyollar, Katalonlar da bilmiyor ki iki bin yirmi altı yılına kadar henüz daha tamamlayamadılar. Yaklaşık yüz elli yıldır devam eden bitmeyen kilise lakabını da zaten bu şekilde almış bir kilise burası arkadaşlar. Çok büyük bir katedral. İçinde şöyle görüyorsunuz ölümü anlatan gotik e, eserler var. Heykelleri tek tek incelemeniz lazım. Gaudi hep şunu söylüyor. Bir şey yapmak için teknikten önce sevgi gerekli ki ben de katılıyorum buna. Şöyle isterseniz yaklaşalım. Bakın yukarılarda e, vitray camlar görüyorsunuz. Büyük camlar bunlar arkadaşlar. Bu camlar daha böyle bir romantize ediyormuş. Yani öyle olduğu söyleniyor. E, şurada yine Hazreti İsa'nın, işte Hazreti Meryem'in tasvirleri var. Farklı kelimeler, cümleler görebiliyorsunuz. Hatice'm de bir taraftan kameramanlık yapıyor sağ olsun. Bakın her zaman şu şantiye devam ediyor. Hatta e, Katolikler her yıl para göndermeye devam ediyorlar. Yani burası aslında böyle bitmeyen ve sürekli bitmemesiyle de meşhur olan bir yer. Tam önündeki nehir, e, tam önündeki gölcük gerçekten muhteşem oluyor. Fotoğraf çektirmek istiyorsanız buraya gelmeniz muhakkak gerekiyor diye düşünüyorum. Benim şu dünyada gördüğüm en enteresan yapıtlardan bir tanesi diyebilirim. Bilmiyorum, sen de katılıyor musun? Şimdi çok güzel reels'lar çektik. Biz bunları yaparız, paylaşırız.
Evet, çok güzel. Vallahi bazı reels'ları da tekte çektik.
<laughs> Vay, tebrikler gerçekten.
He. Güzel yaptık yani. Artık ustalaştık bu konuda. Şimdi nereye gidiyoruz? La Rambla Caddesi miydi?
Şimdi, şimdi sat editlerin adamının mekanına gidiyoruz yani.
Ha. Evet. Arda Turan'ın e, oturduğu banka gideceğiz.
Arda'ya gidiyoruz, evet. Evet. <laughs> Bütün Türklerin böyle şey gibi, aynen haç vazifesi yapar gibi gelen illa Barcelona'ya da oraya gidecek yani.
Uğrak yeri. Hadi bakalım.
Hadi şimdi oraya gidiyoruz. Bir dokuz yüz yirmi metre falan kalmış. Şöyle ilerleyelim bakalım bulabilecek miyiz? Arkadaşlar demin Arda Turan Bank'ın oradan geldik ve çok güzel bir yer bulduk. Burası neresi?
Şey, e, burası bir sergiymiş. E, yeni açılmış ve ücretsiz gezisi de.
Evet.
E, ücretsiz bir şekilde girip gezebiliyorsunuz içerisine. E, nereye? Arda Turan Bank'ın tam ilerisine doğru, yani Casa Mila yoluna doğru ilerlerseniz orada görürsünüz zaten.
Gracia Bulvarı'nın üstündeyiz.
Palau Robert diye geçiyor burası.
Evet, Robert Sarayı. Bir de sanırım Barcelona ile alakalı bir yer burası. Bakın burada e, Barcelona Futbol Kulübü'nün bir takım hatıralarını görüyorsunuz.
Eski toplar, formalar.
Evet, ben biraz şeye benzettim. İstanbul'daki Atlas Sineması var ya, ona benziyor mimarisi.
Evet evet.
Şöyle girelim. Ücretsizmiş zaten girişi. Hemen bakalım neler var. Şöyle La Kulübanya.
Hmm.
Evet.
Burada farklı ama yağmur yağdığı için çok çamurlu tabii.
Evet.
Dikkat etmek lazım. Bak şurada bir fotoğraf çektirebiliriz Hatice. Güzel duruyor. Burayı da şeye benzettim ben. Ee, Adile Sultan Kasrı var. <laughs> Şey, Hababam sınıfının çekildiği.
Yok. Merdiveni belki biraz.
Merdiveni biraz benziyor. Deminki yerin içi de böyle arkadaşlar. Şöyle yukarıda birazdan çıkacağız.
Ben tam anlamadım ya.
Dinlenelim dedik. Ben de tam anlamadım.
Olay ne?
Bu şey olabilir mi acaba? Ee, Barcelona'da yapılan herhalde böyle bir festival gibi bir şey var. Onunla alakalı bir şey sanırım. Yani tam da emin değilim. Bilenler lütfen aydınlatsın. Arkadaşlar biz bu yoldan geliyoruz. Demin bahsettiğimiz bu Barcelona Müzesi olan, hani Barcelona Müzesi gibi olan yer de oradaydı. Oradan geldiğimizde de burada şöyle çok güzel bir taş işçiliği görebileceğiniz La Pedrera, değil mi? Öyle okuyacağız herhalde.
Evet.
La Pedrera isimli şu güzel Gaudi yapımı binayı görüyorsunuz.
Güzel değil.
Evet, gerçekten burada yani kafanı sağa çeviriyorsun tarih, sola çeviriyorsun tarih.
Evet.
Muhteşem bir şey o, çok güzel hissettiriyor.
<laughs> Bütün binalar gerçekten çok güzel. Ya Avrupa'nın birçok yerinde öyle zaten. Ama burada Barcelona'da özellikle Gaudi'nin eserlerini görüyorsunuz birçok sokakta. O da çok güzel bir şey gerçekten. Yani e, köşe başında çok hoş bir mimari olmuş. Balkonları özellikle o taş işçiliği falan. Yani mimariden çok anlamıyorum. Anlayan arkadaşlar <laughs> daha iyi bilir tabii ama yani görünüş açısından bakıldığında çok güzel gözüküyor.
Evet, bu cadde böyle devam edecek arkadaşlar ve ileride neleri göreceğiz? Casa Batlló da var.
Ee, ha, bir de <coughs> Casa Batlló var.
Casa Batlló.
Onun ilerisinde de La Rambla çıkacak mıyız?
Yani ona uğraşacağız, bir kendimize güç bulursak belki bir yerlere otururuz, bir şeyler yaparız.
Tamam. Belki bir yemek molası veririz.
Akşam da geliyor çünkü. Evet.
Evet.
Böyle o zaman aşağı doğru devam edelim.
Tamam.
Gracia Caddesi'ni bırakmadığınızda sizi muhteşem bir Gaudi eseri daha karşılıyor arkadaşlar. Bu eserin ismi Casa Batlló. Dikkatli bakarsanız arkamdaki balkonlar bir insan kafatasını andırıyorlar. Çünkü Gotizm'de, yani gotik mimaride insan hayatının ölümlü olması, doğaüstü varlıklar, cinler, şeytanlar gerçekten e, bu konuyla çok fazla ilgileniyor. Bizim edebiyatımızda çok fazla olmasa da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Dabbesi, Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Gulyabanisi aslında gotik edebiyat ne demek gösteriyor. Oysa Batı edebiyatında gotizm gerçekten çok güçlü. Biz de burada bunu çok yakından görüyoruz. Més que un Club, yani bir kulüpten fazlası. Sanırım hangi kulüpten bahsettiğimi arkamdaki bayraklardan da anladınız. Katalonya'nın adeta milli takımı olan Barcelona'ya geldik arkadaşlar. Ve Barcelona'ya gelmişken de Barcelona Store'u bir ziyaret edelim istiyoruz. Bakalım iki bin yirmi beş yılında formalar nasıl, kaç para, birlikte ziyaret edelim. Neler göreceğiz, ben de merakla bekliyorum.
Hatice Hanım el salla.
Ee, o haç amblemi var yani.
Var yani takım maalesef, o yüzden alamıyorum.
Sen alamazsın. Yani öyle biraz daha amblem olmadan satılan bir tişörttür, şapkadır falan olsa yok olurdu sanki.
Belki alınabilirdi ama maalesef alamayacağız.
Hemen arkamda görmüş olduğunuz yapı Barcelona Katedrali. Barcelona'ya gelmişken churros yememek olmaz tabii ki. Hemen şöyle geçiyoruz.
Nerede yiyeceğiz?
Karşıda e, nasıl okunduğunu asla bilmiyorum <laughs> ama ben e, etiket yaparım Instagram'da.
Önünde sıra olan yer. Huera mı?
Oradan görebilirsiniz arkadaşlar.
İşte bir yer Instagram'da meşhur olmaya görsün. Böyle oluyor.
Ya ama burası en ünlü yer diyorlar. Gerçekten ben birkaç kişi de daha e, dinledim. E, burasını tavsiye ediyorlar kesinlikle. Bakalım dedikleri kadar var mı, ben de merak ediyorum.
Evet, bayağı da sıra var bugün hafta içi olmasına rağmen.
Deneyeceğiz. Bayağı da sıra var. Evet evet.
Fiyatlarını biliyor musun?
E, şimdi şuradan baktım dört buçuk euro yazıyor. Sanırım beş tanesi dört buçuk euro.
O zaman iyi fiyat.
Büyük ihtimalle öyle. Evet, gayet de iyi. Hatta patates bravas varmış.
Normal bir fiyatmış.
Ee, farklı şeyler de var.
Peki bu churros churros dedikleri ne yani özünde?
Ya churros dedikleri şey bizim tulumbanın şekersiz versiyonu düşün.
Tulumba değil mi?
Daha uzun versiyonu.
Hmm.
Ee, bir tane çikolata veriyorlar. Ona batırıp batırıp yiyorsun.
Öyle yiyorsun. Güzel. Hadi bakalım güzel mi göreceğiz. Şimdi biz Instagram'a denedik.
Arkadaşlar bu denilen kadar var.
YouTube yorumlarını alalım.
Gerçekten harika. Taze taze, çıtır çıtır. Şöyle içi de yumuşak.
Ama içi de yumuşak bu arada.
Şöyle bir batırıyorsunuz çikolata sosuna. Ağzınıza atıyorsunuz. O kadar güzel bir tat ki abartmıyorum. Gerçekten abartmıyorum. Çok iyi. Eğer Barcelona'ya gelirseniz buraya mutlaka gelin ve bu churros'u deneyin.
Barcelona'nın bir başka lezzet rotası olan John Cake'deyiz.
Şimdi John Cake'e geldik. Burada e, San Sebastian yiyeceğiz.
Evet.
Biliyorsunuz e, cheesecake de buranın çok meşhur bir lezzeti arkadaşlar.
Evet, on dakika sıra bekledik. Hala giremedik içeriye. <laughs> Artık böyle kendimizi ittire kaktıra soktuk içeri bir şekilde. Evet, bakalım bir tanesi kaç paraymış. İçeride full Japon var ya.
Ee, aynen çok fazla uzak doğulu var.
Full uzak doğu.
Bir de kilosu olarak yazıyor sadece. Şu an tazesi geldi bu arada.
Oo, süper şanslısın.
Ee, aynen şimdi şanslıyız.
Hadi bir tane klasikten alacağız.
Klasik bir tane alacağız. Ya ben bir parçası altı euro diye hatırlıyorum. Yani gördüklerimden hareketle.
Şimdi çıktık şeyden de, çıktığımız yerin adı neydi ya?
John Cake.
John Cake'ten çıktık. E, Katalan Müzik Sarayı'na gideceğiz.
Aynen.
E, biletimiz yok. E, bildiğim kadarıyla yirmi euro civarındaydı biletleri. Biz böyle dışarıdan bir bakalım diyorum.
Aynen. Bir tık pahalı arkadaşlar. Yani içi çok güzel ama bence biraz pahalı yani.
Evet, burada her şey. <laughs> Ya Kadıköy'de Süreyya Operası var. Bence bir gün oraya bir gidin arkadaşlar. Aynısı yani, tamam o kadar iyi değil belki ama o, o şeyi veriyor yani, aynı gibi.
O hissiyatı alıyorsun.
O hissiyatı veriyor. Size de hani tavsiye edeyim. O zaman bir son iki yüz metre hemen biz gidelim oraya.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet, geldik. Gerçekten yine muhteşem bir yer.
Dışı çok güzel.
Mozaikler dışı
Şuradan görünümü falan çok güzel.
şöyle göstereyim.
Çektim mi bilmiyorum ama o dış kısmının görünümü çok güzel.
Biraz çekmeye çalıştım, göstermeye çalıştım.
İçi de çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Yani paranızı kıyabiliyorsanız.
Kıyın. <laughs> Bakın şu dışarıda da şöyle sütunlar var arkadaşlar. Şöyle bir yürüyelim. Ön tarafında da küçük bir meydanımsı bir yeri var. Oraya da bakalım istiyorum. Güzel bir yer yani. Bakın bayağı da bir turist var. Şöyle gelin. Hatta bayağı sıra da var yani. Herkes biletlerini almış. Sırasına girmiş. Şöyle yürüyelim. Bayağı da bir hareketli bir yer malumunuz. İşte burası da Katalan Müzik Sarayı. Müzik tabii bir toplumu ayakta tutan şeylerden, bir kültürün taşıyıcısı, tıpkı edebiyat gibi.
Aa, Aleho burada da var.
Ha.
Bu herhalde buranın çok meşhur mağazası.
Evet evet, onu habire görüp duruyoruz ya.
Şeyde, havalimanında da vardı. Aşırı güzel bir mağaza arkadaşlar. Buraya gelirseniz mutlaka girin. Çok tatlı şeyler var içinde.
Şu mağaza. Alehop. Evet.
Ve çok uygun fiyata her şey. Böyle tam böyle gezmelik, çok tatlı ürünler alabileceğiniz yer yani.
Şimdi nereye geldik?
Arc de Triomphe'a geldik arkadaşlar. Önümde muhteşem bir ark var. Ee, aynı Paris'tekine benziyor.
Evet, hatta bence daha güzel.
Hatta bence de kesinlikle daha güzel bence ve daha büyük, daha şaşalı duruyor gerçekten.
Bunun ilerisinde ne var biliyor musun?
Ee, ilerisinde bir park vardı ama park, evet evet Citadella Parkı var.
Ciutadella Parkı var. Evet. Orada da belki bir kayık turu yapabilirdik ama hava çok soğuk, bilmiyorum.
Yani bu havada biraz zor olur ya.
Zor. Ama sizin aklınızda bulunsun. Yazın gelirseniz muhakkak yapın. Evet, arkamızda gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, gözüküyor.
Evet.
<laughs> Arc de Triomphe var. Önümüzde ise, yani şu kısımda ise ne var Hatice?
Ee, burada hemen park e, neydi?
Ciutadella.
Ciutadella'yı.
Galiba doğru telaffuz ediyoruz. Onun da ilerisinde Barcelona Hayvanat Bahçesi varmış. Ee, oraya girmeyeceğiz. Ben hayvanat bahçelerini çok böyle etik bulmuyorum.
Oraya girmeye gerek yok. Evet. Tesadüfen bulduğumuz bu restoran gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hem böyle çocuklar için oyun alanları var. Hem böyle arkada oyun <laughs> oynayanlar var. Böyle Scrabble falan oynayanlar vardı. Yan tarafta gördüm.
Evet.
Uno gibi değişik oyunlar oynayanlar var. Yani çok güzel bir ortam. Böyle arkadaşlarla öğrencilerin gelebileceği, hatta yani normal yetişkin insanların da gelebileceği bir mekan. E, menü olarak da bayağı bir çeşitli e, denebilir. Sandviçler, işte patatesler, hamburgerler, e, sosisliler, hatta böyle salata tarzı şeyler falan da var. Pizzaları çok güzeldi. Bizim aldığımız bence sebzeli pizza çok güzeldi. Ben çok beğendim. Sen de beğenmişsindir bence.
Evet, ben de çok beğendim.
E, yani on üzerinden on bence. Tesadüfen bulduk ama çok beğendim.
Şimdi Uber çağırdık arkadaşlar. En son <laughs> çok yorulduk yani. Ben bile Uber çağırdıysam düşünün artık vallahi. At gibi yürüdük ya bugün. Çok yürüdük. Ama şükür ki az kaldı. E, otelimizdeyiz değil mi inşallah?
Aşırı uykum
Evet, ben de çok yoruldum.
Yani geceleri uyuyamadık.
Dinleneceğiz ama güzel bir kahve içelim, öyle uyuyalım.
Bence de bir kahve içelim.
Bir kahve hak ettik.
Kendimize gelelim. Kahve de içemedik bugün ya doğru.
Evet evet yani çok böyle kahve şeyi de yok.
Yani oraya git, buraya git falan. Bir de aldığımız bu tatlıcılar falan hep şeydi. Al, çık, e, take away tarzı yerlerde.
Take away, evet aynen doğru.
O yüzden böyle rahat oturup bir yerde bir şey içemedik.